Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye tekrar hoş geldiniz. Bu hafta pazartesi gündem videosu çekmedim. Çünkü hani piyasada öyle aman aman bir haber yok. Yani en azından benim dikkatimi çeken bir haber olmadı. Ama bu haftayı da boş geçmeyelim. Hani bir video çekelim diye. Biraz gecikmeli olarak, böyle bir ay rötarlı olarak sizlere de 2018'de hazırladığım altcoin sepet deneyinin sonuçlarını paylaşıyor olacağım bugün. Şimdi beni yeni takip edenler için o konuyu hızlıca bir özetleyeyim. Şimdi biliyorsunuz ben 2 seneye yakındır burada kriptolarla ilgili içerik üretiyorum. 2018'in başında Ocak ayında bir altcoin deney sepeti yaratmıştım. Tamamen deneysel, yani hiç altcoin araştırması yapmadan o gün coinmarketcap.com'da ilk 20'de olan coinlerden 10'ar dolarlık almıştım ve bir Excel tablosunda günlük olarak bunun fiyatlarını takip ediyordum. Bir sene sonra da bakalım bu sepet kaç para olacak? İşte 200 dolar yatırım yaptık. Kaç bin dolar olacak? Artacak mı, azalacak mı? Hep beraber görelim diye bunu canlı olarak yayınlamıştım. Şimdi o videonun linkini hatta ekranın sağ üst köşesine paylaşayım. Oradan o videoyu da bulabilirsiniz nasıl bir deney olduğunu. Sonuçları takip ettiğim Excel tablosunun linkini de yine bu videonun altına koyuyorum. Oradan tıklayıp siz şu an deneyi ne alemde görebilirsiniz. Hani tahmin edeceğiniz gibi deney batmış durumda. Yani <laughs> çok kötü sonuçlandı. Çünkü çok sert, yani piyasaların en sert ayı piyasasını yaşadık biliyorsunuz geçtiğimiz bir sene içerisinde. Öyle olunca ne oldu yani? Bütün coinlerin değeri %85 ila 90 arası, hatta daha fazla düştü ki bizim sepette o durumla geldi. Hadi gelin isterseniz sepeti şimdi böyle ekranımı açtım. Bunu şimdi size ekrana paylaşayım. Neler olmuş, ne durumdayız ve bu durumdan aslında nasıl çıkabiliriz? Yani hani bardağın boş tarafına değil dolu tarafına nasıl odaklanabiliriz? Burada durumu toparlamak için neler yapabiliriz? Onlardan biraz bahsedeceğim. Bir de bununla beraber 2019 senesinde nasıl bir sepet yapmalıyız? Çünkü hani biliyorsunuz şu an piyasa çok fena düştüğü için artık şeylerin hepsi elimine olmuş durumda. Kötü coinlerin, dolandırıcılıkların vesaire. Yani bu piyasada ayakta kalan coinler iyi coinler olarak karşımıza çıkıyor. Hani böyle bir ortamda ilk defa girecekler için ya da yani biraz daha yatırımını arttırmak isteyenler için hangi coinlere girmek daha doğru olur? Yeni bir deney de paylaşıyor olacağım. Hadi gelin ekranı paylaşayım da oradan birlikte bakalım.
Şimdi az önce dediğim gibi geçtiğimiz sene ben bir 2018 için altcoin sepet deneyi yapmıştım. Deneyin esprisi de işte ilk 20'de o gün hangi coin varsa hepsinden 10'ar dolarlık o fiyattan aldım. İşte tam bir sene sonra fiyat ne olacak bakalım, ne kadar kazanacağız, ne kadar kaybedeceğiz onu görelim demiştim.
Böyle bir tablo oluşturmuştum. Tablonun linki aşağıda arkadaşlar. Görmek isterseniz siz de oradan tıklayıp bakabilirsiniz. Şimdi ilk girişimizi 5 Ocak 2018'de yapmışız. 5 Ocak 2018'de de ilk 20'de bu coinler varmış. Bitcoin birinciymiş, Ripple ikinciymiş. Hatta hatırlar mısınız bilmiyorum, Ripple o ara ikinciliğe yeni çıkmıştı. Ripple'ın CEO'su Brad Garlinghouse işte dünyanın en zengin adamlarından biri olmuştu. Kağıt üstünde falan bayağı olay olmuştu. Ethereum 3. Bitcoin Cash 4. İşte Cardano bizim sevdiğimiz altcoin'lerden 5. Böyle bir sıra vardı en sonda Lisk olacak şekilde. Ve fiyatlar da gördüğünüz gibi yani en tarihi yüksek zirvelere yakın zamanlar. Yani hani mesela Ripple tarihi zirvelerinde zaten 3 dolar 40'lara falan çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bitcoin 19 küsürlerden işte 16.500'lere gerilemişti. Ethereum 1400 dolarları gördü, sonra bir geriledi falan. Yani hani hiç beklemeden o günkü şeyden, fiyattan 10'ar dolarlık almıştım. Şimdi o dönemler her borsa şey etmiyordu. Bu kadar ufak coin almaya izin vermiyordu. O yüzden burayı hesaplama yaparak ortaya çıkarmıştım. Yani işte 16.582 dolardan 10 dolarlık Bitcoin alırsam ne kadar Bitcoin'im olur diye burada işte böldürüp tabloda hesaplatmıştım. Bu fiyatlardan 10'ar dolarlık işte bu coinleri aldığınız zaman hepsinden şu miktarda coin almış oluyordunuz. Şimdi gel gelelim, bir sene geçti. Bugün işte 27 Şubat 2019, hatta bir sene bir ay olmuş. Yani bir sene iki ay olmuş hatta. Biraz geç kalmışım bu videoyu çekmeye. Bugünkü piyasayı zaten biliyorsunuz. Bitcoin işte 3869 dolar, Ripple 32 cent, Ethereum 139 dolar. Yani hani hepsinde ciddi bir düşüş var. Yani işte ne oluyor bu tabloda? 10 dolarlık Bitcoin almıştım. Bugün 2 dolar 33 centlik Bitcoin'im var gibi bir durum olmuş oluyor. Yani %76.66 zarar etmişim. Gene Bitcoin en az zarar ettirenlerden şu ayı piyasasında. Onun dışında da iyi görünen EOS var bir tek. 10 dolar 54 centten almışız. Bugün 3 dolar 31 sent. Onunla işte %67'ye yakın bir kayıp olmuş. Ama gördüğünüz gibi yani hani ilk 20'deki altcoin'lerin hepsinde %80'in üstünde düşüş var. Çok vahim durumda olanlar mesela NEM, Cardano, Bitcoin Cash, ondan sonra Quantum, işte Nano, Icon, Lisk, bunlar %95'in üstünde değer kaybettirmiş. Ama ortalamada %90'dan çok daha biraz ufak bir miktarda genel bir kayıp söz konusu. Niye? Çünkü işte 20 coin'e 16 dolar koyduk. 200 dolarlık bir ilk yatırım yapmıştık. Bugünkü sepetimizin değeri 20 dolar 9 sent. Yani şimdi bu çok kötü bir tablo. Hani şimdi izleyenlerden gülenler vardır. Ho bak size demiştik bu balondu bilmem ne diye şimdi trollemek için fırsat bekleyen insanlar vardır. Ya da işte gerçekten bu durumda olup zirvelerden coin alıp Yani parasının eridiğine şahit olanlar vardır. Şimdi hani adı üstünde arkadaşlar, bu bir deneydi. Hani hiç kafa yormadan yapılmış bir sepetti. Ama gel gelelim, eğer siz de bu durumdaysanız ya da yani böyle bir durumu nasıl daha olumlu bir hale dönüştürürüm diye düşünüyorsanız, yani böyle bir ortamda yapılabilecek en iyi şey ortalama düşürmektir arkadaşlar. Çünkü yatırımda şöyle bir durum vardır. Yani bir coin ya da bir borsa hissesi, altın olsun, yani herhangi bir yatırım aracı %10 değer kaybettiği zaman sizin tekrar başladığınız yere çıkmak için o coin'in %10 artması değil %20 artması gerekir. Yani hani iki katı artması gerekir. 100 dolarlık bir şey %50 değer kaybedip 50 dolara düştüğü zaman onun geri %100 dolara çıkması için %100 artması lazım. Yani o yüzden artış vadeleri de çok uzun oluyor. Şimdi bir de söz konusu olan zarar %90 gibi bir zarar oldu mu bizim %180'lik bir artış beklememiz lazım. O da yani kaç senede olur, ne zaman olur? Allah kerim. O yüzden burada yapılabilecek en makul şey ortalama düşürmek. Orada işte tekrar bir sonraki ayı piyasası bittiğinde, boğa piyasası geldiğinde, yükseliş başladığında hani tapıya çıkma vaktimizi kısaltmak. Şimdi burada güzel şey tabii fiyatlar %90 düştüğü için ortalamayı düşürmek için ciddi bir indirimle bu coinleri alıyor olacaksınız. Şimdi bunu da görsel olarak size gösterebilmek için bu altcoin sepeti sayfasına iki tane daha sekme oluşturdum arkadaşlar. Şu aşağıdan görebilirsiniz bunlara, siz de linkten girdiğiniz zaman ulaşabileceksiniz. Şimdi ikinci sekmemiz 2018'deki batak deneyimizde ortalama düşürme senaryosu. Burada azıcık ufak şeyler yaptım. Güncellemeler yaptım tablonun şu kısmına. Şimdi gördüğünüz gibi hani geçen sene 2018'in ocağında 16.582 dolardan Bitcoin aldık. Bugün 3.869 dolar 87 sent. Şimdi şu adette Bitcoin yani almak için, yani işte sepetimizdeki Bitcoin miktarını iki katına çıkarmak için bu fiyattan işte şu kadar coin aldığımızda sadece 2 dolar 33 centlik bir yatırım yapmamız gerekiyor. Yani hani aynı miktarda coin'i 10 dolar yerine 2 dolar 33 centten yerine koyabiliyoruz. Ya da mesela Ripple'da durum çok daha bariz. 10 dolara aldığımız 3 küsür Ripple'ı bir tane 3 tane daha almak istersek sadece 97 cent harcamamız gerekiyor. Ve yani bakın 10 dolara 3 tane Ripple almıştık. 32 centten 3 Ripple daha aldık. İşte 97 cent daha harcadık. Ne oldu toplam harcamamız? 11 dolar oldu. Yani hani sadece 1 dolar harcayarak ortalamanızı 3 dolar 28 centten 1 dolar 80'e kadar düşürebiliyorsunuz. Ya da mesela ne bileyim başka bir coin'de bakalım. Mesela Tron.
Tron'u 20 centten alan arkadaşlar 10 dolarlık almış olsalardı 49.7 Tron almış olacaklardı. Şimdi bugün bir o kadar daha Tron almak isterseniz sadece 1 dolar 19 cent harcamanız lazım. Yani hani işte %90 düşüş olduğu için fiyat da %90 düşüş de. O yüzden yani ilk yatırımınızın onda biri kadar bir yatırım yaparak ortalamaları yarı yarıya aşağı çekebilirsiniz. Yani Tron'un tekrar 20 sente yükselmesini beklemek yerine 11 sente yükselmesini bekleyeceksiniz böyle bir şey yaparsanız. Ki hani bu çok daha olası bir senaryo. Çünkü hani siz yarı yarıya ortalamanızı düşürmüş oluyorsunuz. Bekleme süresini azaltmış oluyorsunuz. İşte bir sonraki boğa piyasasında da bu fiyatlar geldiği zaman siz çok daha kolay tapıya çıkacaksınız. Daha da üstüne çıkarsa, yani tekrar bu fiyatlara gelirsek, Ripple 3 dolar olursa, Bitcoin işte 20 dolarla zorlarsa karlılık oranınız da artmış olacak. O yüzden yani böyle şey bir tabloda bardağın boş tarafına değil dolu tarafına odaklanmak lazım. Çok çok daha ufak paralarla ortalamanızı düşürmek burada yapabileceğiniz en mantıklı şey. Beni takip ediyorsanız ben bu öneriyi zaten daha önce de birkaç defa yaptım. Yani hani böyle bir durumda yapılması gereken en doğru şey nedir diye düşüncelerimi paylaştım. Orada da işte hatta kendi Cardano yatırımım, biliyorsunuz ben de zirveden Cardano almıştım bir sürü, 1 dolar 10 centlerden falan. Şimdi 4 sente düştü. Ben ortalamamı yarı yarıya düşürdüm. Yani çok ufak bir para koyarak bir o kadar daha Cardano aldım. Kenara koydum soğuk cüzdanıma. Onu söylediğim zaman da millet şeyi demişti. Hani birkaç kişi çıktı dedi ki iyi de biz bütün paramızı harcadık. Şimdi daha ne yatırım yapacağız falan. Yani hani saçma konuşmaya gerek yok. 1000 dolarlık harcama yaptıysanız bugün bir 100 dolar daha çıkarabilirsiniz yani. Bence ortalamayı yarı yarıya düşürmek için bu iyi bir fırsat. Onu da çıkaramıyorsanız, yani harbiden varınızla yoğunuzla bu işe girdiyseniz de ya o sizin kabahatiniz, böyle yatırım yapılmaz çünkü yani biliyorsunuz yatırım araçlarında, enstrümanlarında risk ne kadar yüksekse sepetinizde, portföyünüzdeki miktarı da o kadar düşük olmalıdır. Hatta uzmanların tavsiye ettiği, kriptonun çok yüksek riskli bir şey olduğu için, yatırım aracı olduğu için genel yatırımlarınız arasında hissesi %3 ila 5 arasında olmalı. Yani işte 100 bin liranız varsa bunun bir kısmını faize, bir kısmını altına, bir kısmını borsaya koyduysanız bunun sadece 3 bin lirasını ya da 5 bin lirasını kriptoya koymanız mantıklıydı. Şimdi hepsini koyduysanız, yani bugün bu %90 indirimle yeni coin bile alamıyorsanız yani <laughs> siz bir daha hiç yatırım yapmayın arkadaşlar. Yani böyle bu cengaverlikle hayatta kalmanız zaten çok büyük mucize. Neyse <laughs> lafımızı da etmiş olduk. Şimdi gelelim son sekmeye. 2019'da hangi coin alınabilir? Çünkü hani biliyorsunuz bir sürü insanın dili yandı ama bir sürü insan da bu duruma fırsat gözüyle bakıyor. Geçen sene çok yüksekken fiyatlar hiçbir şey zirvesinden alınmaz diyerek girmeyen arkadaşlar bugün yavaş yavaş girsek mi acaba demeye başladılar. Orada da hani hangi coin'i almak lazım vesaire. Benim kanalımı takip etmiyorsanız siz de böyle çok basit bir deneyle hani araştırmanızı yapmadan ufak bir sepet yapmak istiyorsanız işte buyurun, bu da 2019'un sepeti. Bunda da tıpkı geçen sene olduğu gibi Bugünkü ilk 20 listesindeki coinleri aldım. Hepsinden 10'ar dolarlık bugünkü fiyatlarından aldığımızda işte ne kadar hangi coin'den kaç paralık aldığımızı buraya yazdım. Bu şey Excel tablosu bu arada canlı bir Excel tablosu. Bu tarih ve güncel fiyatlar günlük olarak değişecek. Orada bir makro yazdım. Buradan bu sene boyunca da işte 2019'da bu yaptığımız sepet nasıl performans gösterecek, ne kadar artacak, ne kadar azalacak takip edebileceğiz. Hepsinin linki de aşağıda var. Siz de işte oradan günlük olarak takip edebilirsiniz. Daha da iyisi, eğer kendi altcoin sepetiniz varsa, siz de kendi sepetinizi böyle bir bakışta ne durumda olduğunu görmek istiyorsanız bu Excel'i nasıl hazırlayabileceğinizi de zamanında kanalda anlatmıştım. Onun linkini de şimdi sağ üstte videoya koyuyorum. O videoyu da izleyerek siz de bunun gibi bir tabloyu hızlıca hazırlayabilirsiniz. Bakalım 2018'de %90 zararla kapattık deneyi. 2019 sepetimizde de bir %90 daha zarar görmeyiz inşallah. Bakalım, bu da bir deney ama sonuçta tabii. Burada söylediğim hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını, kendi yatırımlarınızı, kendi risk iştahınızı göz önünde bulundurarak, kendi araştırmalarınızı yaparak yapmanız gerektiğini bir kez daha hatırlatayım.
Şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Hani siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? 2019'daki deney ne zaman sonuçlanır ya da ne kadar olumlu sonuçlanır? Kaç ay ya da kaç sene içerisinde yeşillenir? O konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bütün düşüncelerinizi bekliyorum. Tabloda anlatırken işte hızlı geçtiğim ya da düzgün anlatmadığım bir yer varsa, kafanıza takılan bir soru varsa onları da yorumlarda bekliyorum. Biliyorsunuz yorumlardaki soruların hemen hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bu videoyu faydalı bulduysanız, aydınlatıcı, bilgilendirici bulduysanız lütfen beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Kripto dünyasıyla da ilgileniyorsanız kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kanalımla beraber sosyal medya kanallarımı da takip ettiğinizden emin olun. İşte Twitter, Telegram, Facebook, oralardan da böyle anlık şeyler paylaşıyorum. İşte bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu aslında bekleyen bir sürü insan var. Yani büyük bir kısmı troll. Hani bak senin yüzünden battık, bir sürü insanı batırdım, bak %90 zarar ettin falan demek için şey bekleyen, fırsat bekleyen insanlar var. Ama adı üstünde yani deney. Hani deney yaptık, tutmadı. Hani burada zaten hiçbir şey iddiamız olmadı yani kesin kazandıracağız bilmem ne. Zaten hani bu kadar riskli bir piyasada kendinden çok emin konuşan bir adam varsa kötü niyetlidir yani onu çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Bir şeyi kesin kazandıracak, bu işten zarar etme şansınız yok, şudur budur falan böyle yani ondan sonra görüyorum çünkü Twitter'da falan sağda solda böyle ismini cismini saklayarak insanları pohpohlayan bir sürü dolandırıcı var. Yani hani onların gazına, onların motivasyon şeyine, ne derler, dolduruşuna gelerek bilmediğiniz işlere para koymayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hani kriptolar her zaman diyordum riskli bir enstrüman. Daha zaten çünkü temeli oturmadı, regülasyon yok, bir kanun yok, bizi koruyan hiçbir şey yok. Üstüne bir de yani ortalık çok volatil, her şey olabilir diyordum ki işte hani olduğunu da canlı bir şekilde görmüş olduk. Ama hani bu dünyanın sonu değil. Tablo üzerinden de anlattığım gibi iyi bir yatırımcı Bunu da aleyhinden lehine çevirmesini bilir. Uzun vadeli sabrederse de, akıllı oynarsa da pozisyonunu zararını kapatmadan tekrar kâra dönüştürebilir. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.